Gafur. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. O mülkü kudret elinde bulunduran Allah'ın şanı yücedir. Ve o her şeye kadirdir. İşte o her şeye kadir olan Allah ölümü yarattı, hayatı yarattı. Neden yarattın ya Rabbi? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ amele. Bakalım bu hayatla ölüm arasında, beşikle mezar arasında kim ne yapacak görelim diyor Allah. Bilelim diyor Allah. Evladımız hayırla, hayırlısıyla, sıhhat, afiyet üzere İnşallah bir doğumu gerçekleşse kurban keseceğim deriz, değil mi? Peki şöyle diyeni duydunuz mu? Benim evladım, benim babam imanla çeneyi kapatsın, kurban keseceğim.